Devamı part yedi. Yolculuğu çok saçmaydı.
Evet yani şey böyle hep karavanda bir şey yaşamıyorlar yani biz de değiştirdik.
Evet. O yüzden arkadaşlığın eğlencesi yaptık dizinin adına.
Evet, biz de şimdi devam edeceğiz.
Evet.
Evet.
Kendinizi bilin.
Oğlum her neyse ben acıktım. Restoranta mı gitsek? Vallahi olur, ben de acıktım. Tamam ben de kızlara söyleyeyim. Kızlar restoranta gideceğiz, toplanın.
Like at, beğen. Fotoğrafların böyle olması çok iyi. Bu güncellemeye bayıldım. Yani Toca Boca'nın en iyi getirdiği, en iyi getirdiği en iyi güncelleme olabilir. Dış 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 brrrr, sam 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 sam. Dış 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 tırrrr, sam sam.
Penguen virüsü. <laughs>
Bir dakika, neden buraya attı lan?
Arkadaşlar penguen virüsü geldi sandık.
<laughs> Biz her zaten değiştirelim.
<laughs> Hadi hadi gelin.
Valla ben de acıkmışım.
Dekore iyiymiş aslında. Şöyle oturalım o zaman. Gel.
Şuraya oturalım.
Aa,
Evet. E, merhaba, siparişlerinizi alayım. Ee,
yine mi sen lan? Al ya.
çok pardon. E, annem babam para vermedi de ben de burada çalışmak zorunda kaldım.
Kardeşim böyle olduğunu bilmiyordum. Lan çocuğa niye böyle dedin?
Yok, sorun değil, ben zaten bunları kaç kere yaşadım. İşleri aa, hmm, Emir bu kim?
Ver sen otur.
Normal geçse keşke. Değil mi? Başka arkadaşım sipariş alsın. Dilara, şuradaki bir masadaki sipariş alabilir misin? Dora. Dilara hadi lütfen.
Öyle dedim ki ben şimdi. Kanka takma kafana, birazdan gelirler zaten.
Buyurun menüler. E, özür dilerim, fazladan menü kalmamış. Ben arkadaşıma gösteririm. İçin teşekkürler. Biraz garip konuşmuyor mu? İşçiler Bora, sistemden baktın değil mi? Şimdi onları servis edeceğim. İplik var ama anne. Olsun.
Kim?
De görüşürüz.